Friedrich Hayek, yirminci yüzyılın en etkili politik ve ekonomik teorisyenlerinden birisiydi.
Friedrich Hayek was one of the most important and influential economic and political theorists of the twentieth century.
Ekonomi alanında Hayek'in en önemli fikirlerinden biri devletlerin merkezi planlaması karşısında piyasaların ekonomik faaliyetleri daha etkin bir şekilde nasıl koordine ettiğini açıklaması, ikincisi ise piyasadaki rekabeti bir deneme yanılma yöntemi ya da bir keşif süreci olarak görmesiydi.
In economics, two of Hayek's most important ideas were to explain how a market system is able to coordinate economic activity more effectively than centrally planned by government, and to explain how competition within a market system should be understood as a process of trial and error learning or discovery.
Her şeyden önce ekonomik koordinasyonu ele alalım.
Take economic coordination first.
Her toplumun yaşayabileceği ekonomik problem, değişen durumlarda herhangi bir hizmet ya da malla ilgili ortaya çıkan kıtlık sorununa çözüm bulmaktır.
The economic problem that faces any society is response to the changing scarcity of goods or services. The problem, however, is precisely that no single person or group is smart enough to comprehend the scarcity of different goods on a society-wide basis.
Ama asıl problem şu ki hiçbir kişi ya da grup tüm toplumu kapsayacak şekilde bu mal ya da hizmet kıtlığını düzeltebilecek kadar zeki değildir.
Even the most intelligent people are comparatively ignorant when it comes to addressing questions of this scale.
En parlak ve zeki insanlar bile bu ölçekteki sorunları tek başlarına çözemeyecek derecede cahildirler. O zaman ne yapabiliriz?
So what are we to do? Hayek argued that the great advantage of a predominantly market-based economy, as opposed to a centrally planned or government-directed economy, is that it addresses the issue of resource scarcity without any single group having to access all of the necessary information.
Hayek, merkezi olarak planlanmış veya hükümet tarafından yönetilen bir ekonomiye kıyasla ağırlıklı olarak piyasaya dayanan bir ekonominin en büyük avantajının herhangi bir grubun gerekli tüm bilgiye erişmesine gerek kalmadan kaynak kıtlığı sorununu ele alabileceğini savundu.
A market economy calls on division of knowledge, which enables each of us as individual consumers and producers to adapt our behavior on the basis of information that only we have access to.
Piyasa ekonomisi, bireysel tüketiciler ve üreticiler olarak her birimizin yalnızca tüketicilerin erişebildiği bilgiyle kendi davranışlarımızı uyarlamamızı sağlayacak şekilde bilginin parçalanmasını beraberinde getirir.
Consumers, for example, are much more likely to know their own preferences for particular goods than any central agency.
Örneğin, tüketiciler hangi ürünleri tercih ettiklerini bilirler. Tüm yaşamlarını belirli bir iş kolunda veya alanda çalışarak geçiren üreticilerin ya da ticaretle uğraşanların belirli bir iş için girdi kıtlığının farkında olmaları konudan uzak olan bürokratlara göre çok daha muhtemeldir.
And producers who spend their entire lives working in a particular business or line of trade are much more likely to be aware of the scarcity of the inputs for their particular business than distant bureaucrats. Every time we make a decision to buy or sell in a market at a particular price, we communicate a small piece of information to those with whom we trade.
Piyasada belirli bir fiyattan alım veya satım yapmaya her karar verdiğimizde alıp sattığımız kişilere küçük bir bilgi aktarırız ve bu bilgi onların bir sonraki aktörlerle olan ilişkilerine temel oluşturur.
This information then acts as a basis for their dealings with
Actors. So, for example, if a weather event in Colombia results in a poor coffee crop, this information gradually feeds through into the price system as first farmers, then distributors, then retailers, and then finally consumers are faced with a higher price for coffee.
Örneğin Kolombiya'da bir hava olayı kahve üretiminin azalmasına neden olursa, bu bilgi yavaş yavaş önce çiftçilere, sonra distribütörlere, sonra da perakendecilere fiyat sistemi üzerinden aktarılır. Ve sonunda tüketiciler yüksek kahve fiyatı sorunuyla karşı karşıya kalır.
In response to the higher price, some consumers may switch away to cheaper brands, perhaps sourced from other locations in the world.
Yüksek fiyatlara tepki olarak bazı tüketiciler dünyanın başka yerlerinden temin edebileceği daha ucuz markaları tercih ederken bazıları da çay gibi farklı içeceklere yönelirler.
Other consumers may switch to different beverages, such as tea.
Tüketicilerin ürün ve hizmetlerde yaptığı bu tarz değişiklikler piyasalarda günlük olarak sayısız yerde gerçekleşir.
Adjustments of this nature take place in hundreds of thousands of different markets for goods and services on a daily basis.
Bu tarz ayarlamalar bir grup politikacı ya da bürokrat tarafından kontrol edilemeyecek kadar karmaşıktır.
Adjustments which would be far too complex to be organized by a committee of politicians or bureaucrats.
Piyasaların merkezi planlamadan daha iyi bir iş çıkarması yalnızca değişen kaynakların kıtlığı hakkındaki bilginin iletilmesiyle ilgili değildir.
Only communicating knowledge about changing resource scarcity markets perform a better job in central planning.
Hayek'e göre rekabetçi piyasalar aynı zamanda deneme yanılma yoluyla öğrenme veya keşfetme süreci olarak da çalışır.
According to Hayek, competitive markets also act in the process of trial and error learning or discovery. Consumers in markets don't necessarily know which goods they want to buy.
Piyasalardaki tüketiciler hangi malları satın almak istediklerini tam olarak bilmeyebilirler.
Producers, meanwhile, don't necessarily know which goods to produce or which production methods to use.
Aynı şekilde üreticiler de hangi malları üreteceklerini veya hangi üretim yöntemlerini kullanacaklarını bilmeyebilirler.
Answers to these questions are precisely what needs to be discovered.
Bu soruların cevaplarının keşfedilmesi gerekir.
According to Hayek, a competitive market system performs this process of discovery far more effectively than if production decisions are made by the state.
Hayek'e göre rekabetçi bir piyasa sistemi bu keşif sürecini üretim kararlarının devlet tarafından alındığı bir sisteme göre çok daha etkili bir şekilde gerçekleştirir.
Which blends of coffee do consumers prefer to drink?
Alıcılar ne tür kahve karışımlarını içmeyi seviyor?
What's the most efficient way of transporting coffee from the producer to the consumer?
O kahveyi üreticiden tüketiciye ulaştırmanın en efektif yolu ne?
And what kind of ambience and customer service experience do consumers want when they buy a cup?
Kahveyi alanlar ne tür bir ortam ve servis istiyor? Tüketiciye nasıl hizmet edileceği konusunda farklı fikirlere sahip farklı girişimciler ve işletmeler, bu fikirlerden hangisinin en iyi sonucu verdiğini görmek için rekabet eder.
In market systems, a variety of dispersed entrepreneurs and businesses with different ideas about how to serve the consumer compete to see which of those ideas works best.
Bunun aksine merkezi olarak planlanmış veya devlet tarafından yönlendirilen bir sistemde bu süre içinde yalnızca bir dizi fikir denenebilir.
In a centrally planned or state-driven system, by contrast, only one set of ideas can be tried out at any particular point in time. As a consequence, the scope for learning about the merits of alternatives is necessarily reduced.
Sonuç olarak alternatiflerin faydası hakkındaki öğrenme seviyesi doğal olarak düşer.
If we take seriously the idea of competition as a discovery procedure, then we have to reject the models of so-called perfect competition often found in economics textbooks.
Rekabeti ciddi bir keşif yöntemi olarak sayarsak, o zaman ekonomi ders kitaplarındaki mükemmel rekabet modelini reddetmemiz gerekir. Bu model, fiyatlar üzerinde etki yapamayacak kadar çok sayıda firmanın olduğu ve bu firmaların aynı bilgiye erişebildiği durumda piyasaların iyi performans göstereceğini iddia eder.
These models suggest that markets only perform well when there are a large number of firms, each with access to the same information, such that none can exercise any impact on prices.
Bu koşullardan sapmalar ders kitaplarında piyasa başarısızlıkları olarak tanımlanır.
Departures from these conditions in the textbooks are described as market failures. In Hayek's view, however, these are not failures at all, but represent the very essence of economic Life.
Ama Hayek bunları piyasanın hatası olarak değil, ekonomik hayatın özü olarak görür.
Firms never have access to the same ideas and information.
Firmalar asla aynı bilgi ve fikirlere sahip değildir. Bazı firmalar tüketicilerin ne istediğini ve bu işin nasıl organize edileceğini tespit etme konusunda daha iyi iş çıkarırlar.
Some firms do a better job of spotting what the consumers want and of how to organize the relevant business. It is these firms that make profits, while other, less successful businesses make smaller profits or losses.
Bu firmalar kâr ederken diğer küçük firmalar daha az kâr eder.
It is precisely these inequalities in market power between different firms that facilitate a learning process over time, as other businesses learn to copy the most successful business models and to avoid the loss makers.
Hatta para kaybedebilir. İşte piyasa gücündeki bu eşitsizlikler firmaların zaman içinde başarılı firmaları kopyalayarak zarar eden firmalardan uzaklaşmasını sağlar.
So long as governments avoid erecting barriers to prevent potential competitors from challenging established firms, and they often do erect such barriers by making it more expensive for new businesses to get started, then profit should not be seen as evidence of market failure, but as evidence of entrepreneurial success in discovering what the market wants and how best to serve it.
Devlet, yeni potansiyel şirketlerin yerleşik firmalara meydan okumasını, kuruluş maliyetini artırarak önlemeye girişmediği ölçüde oluşan kar piyasa başarısızlığının kanıtı değil, girişimcilik başarısının kanıtı olarak görülmelidir.
If you'd like to find out more, you can download this book for free at I E A dot org dot U K.